Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün tanıtacağız. Şimdi bakacağız. Arkadaşlar bu
Bulamadım.
Buldum. Buldum.
Ne o?
Canga Gold.
Yeni mi çıkmış?
Evet. Deneyelim arkadaşlar. Kaç TL? 3.50 arkadaşlar. Yani çok güzel. Şimdi göstereyim. Altın gibi. Altın gibi çıkar mı?
Tamam, aç bakalım.
Açalım. Arkadaşlar açtım, yedim. Çok güzel. Yani bunu yiyebilirsiniz.
Bakalım nasılmış şey.
İçinde krema var.
Karamel.
Çikolata, ay karamel var, çikolata var, Var.
Beyaz çikolata. Nasıl tadı?
Çok güzel. Ben bayıldım. Arkadaşlar deneyin. Bir de fiyatı 3.50. Her şey zam geldiği için buna da zam gelmiş.
Allah Allah.
Evet. Bu da bir şey dedi ama. Okuyamadım.
Gold renginde mi?
Evet. Bakın. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bakın. İçi böyle.
Karamel var. Aynı, aynı altın gibi.
Fıstık var. Çikolata var. Hı hı.
Altına benziyor.
Hı hı. Arkadaşlar çok güzel. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.